Öyle bir kötü zamandayız ki hani haşa huzurda peygamberimiz gelse ona bile leke çalacak kötü insanlar var, iftira edecek insanlar var.
Bu ülkede böyle e, saf insanlar olduktan sonra, cahil insanlar olduktan sonra bu böyle devam eder.
Şu an Türkiye'nin sorunlarını ben e, gelecek kişinin çok kolay kolay çözebileceğini düşünmüyorum.
Vallahi muhalefetten hiç kimse olmasın ya. Olmasın. Ben bir gelecek görmüyorum muhalefetten maalesef.
Ya yeter artık. yirmi yıldır değişsin artık yani.
Çünkü biz öğrenci olarak bayağı zor durumdayız. O yüzden büyük bir değişimin olması gerek.
E, muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olur veya kim olmalı?
İsim mi önemli? Karakter, sözünde duran, bu memleketin hayrına hareket edecek gerçek bir kişiyi mi soruyorsunuz?
Yani işte o saydığınız kriterlere uyan kişi kim veya muhalefet kimi yapar?
Çok kişiler var. Zamanı gelince herhalde açıklarlar. Biz vatandaş olarak isim vermektense öyle bir kötü zamandayız ki hani haşa huzurda peygamberimiz gelse ona bile leke çalacak kötü insanlar var, iftira edecek insanlar var. Allah hakkımızda hayırlısını versin zamanında olanını.
Ee, aynı Erdoğan.
Muhalefetinki kim olmalı?
Muhalefetinki. Vallahi hiçbir bilgim yok. Sizce kim olmalı? <laughs>
Yani e, karşısına kim çıkartır altılı masa sizce?
Karşısına kim çıkar? Valla söz konusu Erdoğan olduğu için iyi kişiler çıkar diye düşünüyorum. Çünkü, çünkü kendisi iyi birisi. İyi kişiler. Kesinlikle yani. Çünkü ben her zaman için Erdoğancıyım. Yani o iyiyse herkes iyi olur. O da zaten çok iyi birisi.
Tam olarak bilmiyorum da benim seçim hakkım yok yani şu an. Yaşım çünkü. iki bin yirmi üçte kim olacağını daha belli değil, kimse bilmiyor.
Muhalefetin adayı sizce kim olur?
Yani büyük ihtimal Recep Tayyip Erdoğan olabilir yani. Herkes Muhalefetin adayı.
Muhalefetin adayı.
Tam bilgim yok.
Ben Zafer Partisi'nin olmasını düşünüyorum açıkçası. Evet, Ümit Bey. Çünkü siya- yirmi yıldır zaten belli bir e, siyaset düzeni var ama bunun değişmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Peki Ümit Bey sizce Türkiye'nin sorunlarını çözebilir mi?
Ee, Evet, çözebilir çünkü ülkemizde çok fazla mülteci var ve mültecilerin bizden daha fazla hakları var. Ee, Bunun tabii ki olabilir, bu bir sorun değil. Ancak şöyle bir durum var. Ee, Bizde olmayan haklar onlarda var. Eşit olsa hiçbir şekilde problem yok. Ee, Bu yüzden ben Ümit Bey'in bu konu hakkında e, güzel şeyler yapacağına inanıyorum.
Erdoğan karşısına kimi göstermeli?
Evet,
Muhalefet. Vallahi Erdoğan karşısına kimseyi göstermez bence.
Gösterse de fark etmez mi diyor.
Fark etmez yani. Ha, zaten ülke çok kötü bir yönetimde şu an.
Herhalde.
İnsanlar açlık krizinde intihar eden edene. E, sonumuz çok iyiye gitmiyor. Allah fakir fukaranın yardımcısı olsun.
Yani kimi gösterirse göstersin Erdoğan kaybeder mi?
Kaybetmez, kaybetmez. Bu ülkede böyle e, saf insanlar olduktan sonra, cahil insanlar olduktan sonra bu böyle devam eder.
Yani muhalefet Kemal Bey, Mansur Bey herhangi birini gösterse seçil- seçilemez mi?
Seçilemez. Yani bir Kemal Bey ile e, bir Tayyip Erdoğan'ın arasında ben bir fark göremiyorum. E, yani en güzel Necmettin Erbakan hocamızın dönemiydi. Ama o da maalesef değeri bilinmedi. Saygılar.
Kemal Kılıçdaroğlu olmalı muhtemelen. Yani onun olması gerektiğini düşünüyorum. Yıllarca böyle oldu çünkü. Ee, onun dışında da oh olur diye düşünüyorum.
Yani şu an o olursa mesela Erdoğan'ın karşısında kazanma ihtimali var mı?
Yani belki kime aday çıkaracaklarına bağlı. Yani eğer Kılıçdaroğlu çıkarmazsa bir ihtimal kazanabilirler ama umarım ee, kazanırlar.
Peki Kemal Bey sorunları çözebilir mi, Türkiye'nin sorunlarını?
Şu an Türkiye'nin sorunlarını ben e, gelecek kişinin çok kolay kolay çözebileceğini düşünmüyorum. Ama e, olur da e, çözebilirse tabii ki de gelsin, buyursun gelsin yani.
Yani çöz, çözebilme ihtimali var mı size göre?
Tabii ki de var. Yani çözebilir de çözemeyebilir de onu bilmiyorum. Yaşayıp göreceğiz ama bence bir denememiz gerekiyor artık başka birine.
Yani bir değişim gerekli diyor.
Aynen.
Bence, bence aynı hükümet devam. Hükümet devam edecek. Tayyip gibi adam da zor bulunur.
Peki muhalefet kimi aday gösterir?
Benim tahminim Ali Babacan
Ne gösterir mi?
göster.
Peki e, Erdoğan'ın karşısında şansı var mı?
Var. Var.
Kazanabilir mi?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Vallahi da Tayyip Erdoğan olmasın da kim olursa olsun ya.
Fark etmez.
Gerçekten bak. Hemen çekin.
Vallahi muhalefetten hiç kimse olmasın ya. Olmasın. Ben bir gelecek görmüyorum muhalefette maalesef.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan devam etsin mi? Öyle mi?
Şu an için onun devam etmesini düşünüyorum.
Memnunuz.
Ben memnunum.
Peki muhalefetten muhalefetten niye ümidimiz yok abi?
Yani evet, sıkı Ee, hepsi bir araya gelip de bir şey yapacağına bir kanım yok. Yani bir hepsi bir araya gelemez. Mümkün değil. Çünkü değerler farklı.
Güven mi?
Hepsi bir arada duramaz ki. Hepsinin savunduğu değerler farklı farklı çünkü. Çok çok kısa bir sürede çatırdar.
Çekiyor mu?
Evet.
Valla Mansur Yavaş'tan başkası olmaz. Tek aday Mansur Yavaş.
Yani o olur, o olursa
Baş, başka sıkıntı yok. Abi seçime meçime gerek yok. Sandığa mandığa seçime gerek yok kardeşim.
Mansur Yavaş, Tayyip Erdoğan arasında şurada Konya'da veya Türkiye genelinde referandum yapsınlar. Seçime meçime gitmesinler. Kim istiyorsa bu millet, Mansur Yavaş'sa Mansur Yavaş. Tayyip Erdoğan'sa Tayyip Erdoğan. Günü geldiğinde kalksın koysun gitsin kardeşim. Tek aday Mansur Yavaş. Başka alternatifi yok kardeşim.
İşte güzel bir isim olması lazım.
Kim o isim?
Mansur Yavaş istiyoruz. Gönlümüzün adayı.
Yani o olursa seçilir mi?
Seçilir. Olasılığı çok yani. Ankara'da bütün oyları toplar.
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş e, dürüst bir insan. Hırsızlığı yok, soysuzluğu yok. E, ş- Milliyetçi Hareket kökenli. Yani insan daha doğrusu.
Abi muhalefetin adayı sayın abim Mansur Yavaş olur.
Neden Mansur Yavaş abi?
Kemal Kılıçdaroğlu olursa C H P'nin belli potansiyel bir oyu var. Yani Türkiye'de genel itibariyle yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beşlerde. Kemal Kılıçdaroğlu olursa şans tanımıyorum. Mansur Yavaş olursa biraz daha muhalefet olarak oy potansiyeli artar diye düşünüyorum.
Allah abi ben konuşmayayım abi ya.
Neden?
Ya şimdi ağzımızı açarsak sıkıntı oluyor abi ya.
Sıkıntı olacak yerleri keserim.
Kesme abi, vallahi ben konuşmayayım. Çok sıkıntılı bir durum.
Başkan?
Ha, Cumhurbaşkanı adayı. Muhalefetin kim olmalı sizce?
Bu şehire yoksa İstanbul?
Türkiye.
Ee, Türkiye.
Ha, Cumhurbaşkanı.
Erdoğan herhalde.
Nerelisiniz?
Ukrayna.
Savaştan dolayı mı geldiniz?
<laughs> Evet. O bizim şu an yanında. Erdoğan yüzde yüz.
Valla onlar adaylarını aralarında belirlemişlerdir de kim olduğunu bilmiyorum çünkü muhalefetle ilgilenmiyorum. Niye? Benim de içinden birisi partim ama ben o partileri bıraktım.
Yani kimi yaparlar sizce?
Bence Kılıçdaroğlu aday olsun. Çünkü kaybetmeye mahkum, biliyor musun? Yani ya dünya lideri var iken onlar da yedinci bir masaya, yani yedi kişilik masaya oy vermek bana göre ahmaklık olur. Çünkü bir istikrar var şu ülkede. yirmi yıldır. Ben bunu görüyorum. Alternatifi yok. Memnunluktan öte yani bir alternatifi yok. Herkes gibi ben de değiştirmek isterim. Ama alternatifi yok. Yani bu ülkeyi daha ileriye götürecek birisi yok yani.
Abi ben bilmem vallahi. Cumhurbaşkanı adayıymış kimmiş artık ki ülke yani ne bileyim yıkılıyor, görmüyor musun abi? Kendinde değil. Suriyeliler krallar gibi yaşıyor baksana.
Biz krallar gibi yaşayabiliyoruz mu? Asgari ücretle geçinebiliyor diyor. Hani asgari ücretle bir markete gidiyorsun zaten o asgari ücretlere gidiyor. Senin bir geleceğin, bir şeyin, bir birikimin yok yani. Günübirlik çalışırsın, günübirlik gidiyorsun. Ancak karnını doyurabiliyorsun.
Yani değişse de vatandaşın durumu değişmez mi?
Abi vatandaşın değişse de vatandaşın durumu şu an değişmez. Hani dört beş tane daha anca toparlarken o da toparlanırsa zaten. Şu an zaten nasıl toparlanacak? Kim gelirse de başına toparlanmaz abi, zor baksana. Herkes kendi kafasında yapıyor şu an.
Zafer Partisi olur ya.
Ümit Özdağ mı?
Evet, Ümit Özdağ.
Neden Zafer Partisi Ümit Özdağ?
Ya yeter artık. yirmi yıldır değişsin artık yani.
Düzeltir mi Ümit Bey?
Bence düzeltir.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında şansı var mı?
Var.
Kazanır mı diyor?
Kazanır.
Tamam, teşekkür ederim gençler. Size de sorabilirim.
Reis bana sorma ben.
Yani kim olmalı veya kim olur?
Vallahi hiç bilmiyorum. Da olmaz.
Yani Erdoğan'ın karşısında kim rakip olur?
O olmaz. Rakibini de bilmiyorum.
Ee, kesinlikle şu anki olmamalı. Onun dışında takipteyim. Ee, birkaç kişileri takip ediyorum. Mesela Muharrem İnce gibi. Ee, kendisinin projelerine baktım. Ee, onu biraz uygun görüyorum ama hala araştırmadayım. Çünkü gerçekten <laughs> ülkenin hali çok e, kötü durumda ve düzelmesi gerekiyor. Bunu da öyle konuşmayla yapabileceklerine inanmıyorum.
Yani Muharrem Bey sizce Türkiye'nin sorunlarını çözebilir mi?
Ee, şu an bunun için ben de bir şey diyemem ama baktığım yani gösterdiği projeleri eğer gerçekten yaparsa e, daha ileri gidebileceğimize inanıyorum. E, onun dışında çok bir bilgim yok, hala araştırmadayım.
Vallahi bilmiyorum. Ben bilmem ki. Tam olarak bilmiyorum.
Sizin adayınız kim, Cumhurbaşkanı adayınız?
Önce Erdoğan'a veriyordu oyumu. Şimdi şey ki benim bu engelli özürlü aylığını vermiyorlar. Ben o yüzden biraz daha şey kırgınım. O yüzden vermiyorum Erdoğan.
Kimi düşünüyorsunuz?
Vallahi kimse düşünmüyorum. Boş.
Ha, abi ben bilmiyorum ki kim var kim yok.
Yani şu an kimse yok. Erdoğan var. Muhalefetten bir isim açıklanmadı. Sizce kim olmalı?
İşte onların isimlerini bilmiyorum abi ben. Tek sıkıntı o yani. Aklımda kimsenin ismi yok.
Abi ben bir sosyal medyada Cem Uzan'ı görüyorum. Hoşuma da gidiyor.
Ee?
Onu düşünüyorum ben.
Yani önümüzdeki seçimlerde Cem Uzan mı olsun Cumhurbaşkanı?
Evet, onu düşünüyorum.
Neden Cem Uzan?
Ee, neden Cem Uzan? Ya, hoşuma gitti yani.
Peki bir değişim olması gerektiğini düşünüyor musunuz?
Ondan e, düşünüyorum. Çünkü biz öğrenci olarak bayağı zor durumdayız. O yüzden büyük bir değişimin olması gerek.
Peki bu değişim veya Cem Uzan'ın gelmesi bir şeyler düzeltir mi?
Ee, düzelteceğini s- zannediyorum. Düzeltecek inşallah. Ben onu tutuyorum.
Vallahi abi konuşmayalım ya.
Neden?
<laughs> Boş ver ya. Gerek yok.
Sıkıntı mı olur?
Boş ver dayı.
Peki.
Kılıçdaroğlu olsun ki işimiz kolay olsun diyorum.
İşinizi zor yapan rakip hangisi olur?
İşimizin zor olması bilinmedik şey zor olur. O açıdan ama Kılıçdaroğlu olsa işimiz daha kolay olur. Konyalı olarak söylüyorum.
Yani e, siz herhalde AK Partilisiniz.
Yok, o şekilde değil. Ama bir tane eroinciden vergi alın diyecek bir cumhurbaşkanı adayı bence AK Parti olarak değişmez. AK Parti olmazsa olmaz. Yeter ki vatan olsun, millet olsun, onu düşünsünler.
Abi muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı Ümit Özdağ olmalıdır.
Neden?
Ee, çünkü mülteciler ülkemizde çok büyük bir sorun aşıyor ve bunu sorunun aşılması lazım. Yani düşüncelerim bu kadar.
Anladım. Düzeltir mi sizce bir şeyleri?
Abi düzelteceğine inanıyorum gerçekten canı gönülden. Bakalım hayırlısı olsun.
Size de sorayım mı gençler?
Abi aynı fikri söyleyeceğim ben de. Ümit.
Yani sizce kim olmalı?
Bence de Ümit Özdağ olmalı diye düşünüyorum. O mülteci sorunlarından dolayı ben de gönderebileceğini düşünüyorum.
Peki onun dışında işte ekonomi, işsizlik gibi birçok sorun var. Yani onları da düzeltebilir mi?
Yani düzeltebileceğine inanıyorum.
Vallahi hiç bilmem ben siyaset. <laughs> Siyaset bilsem söylerim de hiç bilmiyorum.
Yani sizin kafanızdaki Cumhurbaşkanı kim?
Benim oyum yok zaten.
Bence Mansur Yavaş olmalı.
Neden?
Ee, ben Ankara'dan geliyorum Konya'ya. Şimdi Ankara'da gerçekten çok güzel bir yönetim şekli var. Hani bütün meclis e, şeyleri olsun, bütün ihaleler olsun hepsi açık açık yayınlanıyor. Her şey çok şeffaf. Bir de aynı zamanda dünyanın en iyi belediye başkanı seçildi yanılmıyorsam.
Yani,
Tam emin değilim ama öyleydi değil mi?
yani ülkenin sorunlarını çözebilir mi sizce?
Bence çözeceğine inanıyorum ben. Yani en azından bir değişiklik olsun.
Anladım. Peki aday gösterilir mi sizce?
Ee, bence aday gösterilecektir. Yani gösterilmesi gerekiyor. Çünkü ya göstermezlerse kaybedeceklerdir.
Evet, büyük ihtimal.
Anladım.
İnsan kaybedeceği bir seçime gideceğini düşünmüyorum muhalefetin.
Size de sorayım. Sizce kim olmalı?
Ya Mansur Yavaş keşke aday olsa. Gönlümüzden geçen o. Ama pek sanmıyorum. Altılı masayı falan kattı. Sonucu bilmiyorum. Ama inşallah hayırlısı olur diyelim ya.
Ya bence olay şu, bence olay şu.
İnşallah hayırlısı olur.
Ee, seçim öncesinden hani kötü haberleri çıkmasın diye Mansur Yavaş'ın e, öncesinden söylemiyorlar. Ben böyle düşünüyorum.
Yıpratmamak için mi?
Yıpratmamak için, hani onu karalamamak için şimdi öncesinden bir aday sunuyorlar. Ondan sonra seçime yaklaştığımız takdirde üç dört ay kala bence e, onu aday göstereceklerdir ve Cumhurbaşkanımız o olacaktır diye düşünüyorum.